Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugünkü ders konumuz Modal Perfect. Modal Perfect konusuna geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum hepinize. İlk önce tabii ki de kanala abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Bunlar artık bizim ihtiyacımız olan şeyler kanalın büyümesi için. Herkes e, videoların altına yazıyor. İşte daha yeni keşfettim fakat çok fazla izleyicisi yok, çok fazla izlenmiyor vesaire diye. İşte sebebi bunlar arkadaşlar malum. Diğer bir konu ise katıl butonunu aktif ettim. Aylık e, cüzi bir ücret ödeyerek oradan da özel içeriklere ulaşabilirsiniz. Hem yapabilirsek, becerebilirsek canlı yayın ama canlı yayından ziyade arkadaşlar bütün test videoları ve e, yorumlarda yazdığınız bütün o içeriklerle ilgili bütün videoları e, teker teker orada paylaşacağım. Herkes kendisi istediğini orada izlesin. E, ihtiyacı olmayanlar izlemesin. Yani sizin ihtiyacınız yoksa bilin ki başkası tarafından o videolar istenmiştir ve o istek üzerine paylaşılmıştır. Dolayısıyla orası özel bir mecra olacak. Fakat burası kanalın e, genel bir e, herkese açık olan versiyonu ve burada biz normal eğitimlerimize devam edeceğiz. Şimdi konumuza geçelim arkadaşlar. Modal Perfect nedir? Modal Perfect aslında birçok şeyi ifade etmek istediğimiz, birçok şeyi fakat edemediğimiz, konuyu bilmediğimizden kaynaklı edemediğimiz aslında güzel bir konu. Must have done, could have done ve should have done şeklinde. Temel anlamda arkadaşlar üç versiyonu var. Bunları may have done ya da might have done şeklinde de kullanabiliriz. Olasılığı düşük oranlarda, olasılığı düşük formatlarda. Ne demek istiyorum ben bunlarla? Birincisiyle başlayalım isterseniz arkadaşlar. Must have done ne demek? Must have done yapmış olmalısın demek. E, siz e, ofisten saat sekizde çıkıyorsunuz ve şu anda saat sekizi çeyrek geçiyor. Ahmet bugün ofiste de o sekizde normalde çıkıyor aslında. E, saat de sekizi çeyrek geçiyor. Dolayısıyla Ahmet ofisten çıkmış olmalı şeklinde bir cümleyi söylemek istediğimizde işte biz bu kalıptan faydalanarak bu cümleyi ifade ediyoruz. Diyoruz ki Ahmet must have, oradaki done dediğim olay arkadaşlar fiilin üçüncü hali demek. Yani must have artı fiilin üçüncü haliyle bu ifadeyi veriyoruz. Ahmet must have left his office şeklinde söylediğimizde Ahmet ofisten çıkmış olmalı demek istiyoruz. Mesela diyelim ki sınavınız saat dokuzda bitiyor ve saat dokuz şu anda dokuz buçuk. E, sınavı bitmiş olmalı şeklinde bir ifadeyi söylemek istediğimizde his exam must have finished. His exam must have finished dediğimizde onun sınavı bitmiş olmalı diye söylemiş oluyoruz. Çok karmaşık bir konu değildir herhalde arkadaşlar. Yani must have artı fiilin üçüncü halini söylediğimiz zaman o olay olmuş olmalı ve muhtemelen de olmuştur anlamına geliyor. Neden bunu söylüyorum? Çünkü could have done ve should have done aynı anlamı vermiyor arkadaşlar. Could have done dediğim zaman Yapabilirdin anlamını veriyor. Yani could have artı fiilin üçüncü haliyle bir cümle kurduğumuzda yapabilirdin demek ne demek? Yapmadın demek. Mesela diyelim ki dün beni aramadan geldin, kapı duvar, içeride giremiyorsun. Beni arıyorsun, alo neredesin işte ben geldim falan bilmem ne. Ondan sonra ben sana yani beni niye aramadın? Gelmeden önce beni arayabilirdin. Yani ne demek? Gelmeden önce beni aramadın. O yüzden kapı duvar. Bu şekilde karşılaştın. E ve içeriye de giremedin. Seninle de görüşemedik. Yani beni arayabilirdin diyeceksem eğer you could have called me diye söylüyorum. You could have called me. You could have called me dediğim zaman beni arayabilirdin. Bunun altında yatan anlam ne arkadaşlar? Beni arayabilirdin ama aramadın. Yani bunun olumlusu, e, cümle olumlu bir şekilde söylüyoruz. Fakat altında yatan anlam arkadaşlar nedir? Olumsuz bir anlam vardır. You could have called me. Beni ara, arayabilirdin ama aramadın. Mesela diyelim ki arkadaşınız bir şey söylemesi, söylemeniz gerekiyor fakat söylemediniz. E, dolayısıyla bundan dolayı da arkadaşınız size bir gönül kırdı. Hani olayları biraz resmetmeye çalışıyorum ki daha rahat anlayabilin diye. Hani Aslı'ya onu söyleyebilirdin aslında. Yani fırsatın vardı, söyleyebilirdin. Ne demek bu? Söylemedin demek. Yani you could have told Aslı that işte bla bla. Hani you could have told Aslı. Aslı'ya bunu söyleyebilirdin ama söylemedin. İşte modal perfect'ler arkadaşlar daha çok geçmişte yapmamız gereken fakat yapmadığımız ya da yapmış olduğumuz durumları ifade ediyor. Could have'dan da söyleyebilirdin ama söylemedin, yapabilirdin ama yapmadın, gidebilirdin ama gitmedin şeklindeki durumları ifade ediyoruz arkadaşlar. Peki diğeri neydi üçüncüsü? Should have done, yani should have artı fiilin üçüncü hali kalıbıyla. Bu da yapmalıydın anlamına geliyor arkadaşlar. Yapmalıydın dediğimiz zaman bu ne demek oluyor? Yapmadın demek oluyor yine. Yani diyorum ki mesela sen bir öğrencisin ve sınavına çalışman gerekiyor fakat çalışmadın, dolayısıyla bundan dolayı da sınavdan kaldın diyelim mesela. Ben sana diyorum ki biraz daha çalışmalıydın. Biraz daha fazla çalışmalıydın diyorum. Fakat ne oldu? Sen çalışmadığın için sınavdan çaktın. Yani nasıl söylüyorum ben bu ifadeyi? You should have studied. You should have studied harder. You should have studied harder. Biraz daha sıkı çalışmalıydın ama bunun altında yatan anlam yine arkadaşlar negatif şeklinde fakat çalışmadın anlamına geliyor. You must have studied, çalışmış olmalısın. You could have studied, çalışabilirdin. You should have studied, çalışmalıydın şeklinde üç anlamı veriyor arkadaşlar. Bir de bunlarla birlikte you may have done Ya da you might have done şeklinde olasılığı düşük ifadeleri verdiğimiz durumlarda da arkadaşlar. Mesela diyelim ki you may have called me, you may have ya da you might have dediğimiz zaman olasılığı düşük formlarda aynı ifadeleri veren kelimelerdir. Daha çok e, modal perfect'ler geçmiş zamanda kullanılır. Biraz daha pişmanlık belirtisi aslında ifade edebilir. E, you could have told him. Onu söyle, onu söyleyebilirdin. Ya da you should have told him. Ona söyle, söylemeliydin ama söylemedin. Söyleyebilirdin ama söylemedin. Söylemeliydin ama söylemedin. Okay? You could have told him. You should have told him. Ona söylemeliydin şeklinde ifade ediyoruz. Bunun haricinde you must have told him dediğin zaman ona söylemiş olmalısın. Yani bir mevzu var, arkadaşınız bilmiyor, bilmesini de istemiyorsunuz. Fakat birdenbire sizi arıyor ve diyor ki işte ya işte Mustafa bilmem ne falan filan şöyle böyle. Ben diyorum ki ulan Ahmet ona söylemiş olmalı. Değil mi? Ahmet ona söylemiş olmalı kesin, yani bir yerden duymuştur falan. Ahmet must have told him. Yani otherwise he would never know it. Ahmet ona söylemiş olmalı. Yoksa asla bu onu bilmezdi gibi bir çıkarımda arkadaşlar bulunduğumuzda buradaki could have, should have, must have artı fiilin üçüncü halleri e, bu şekilde anlamlar veriyor. Bunları da bilmek, söylemek istediğiniz birçok ifadeyi gerçekten de kolaylaştıracaktır arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Kapatmadan önce tekrar hatırlatıyorum. Kanala abone olalım, like atalım, yorum yazalım. Katıl videosuyla da arkadaşlar size özel içeriklere ulaşabileceksiniz. Herkesi oraya bekliyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.